Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yine yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım arkadaşlar. Ünlü Moda dergisinde yer alan Afra Saraçoğlu herkesin gözlerini kamaştıracak halde öne çıktı. Afra Saraçoğlu'nun giydiği siyah elbisesi ve güzel saç ve makyajıyla herkesin bir numarasına çevrildi arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Afra Saraçoğlu defileye çıktı ve onu beğenen ve takip atan arkadaşları ona ne gönderme yaptı? İzleyebilirsiniz arkadaşlar. İzledikten sonra kanalımıza like atıp abone olursanız sevinirim. Bu ve bunun gibi videoların ardından gelmesini istiyorsanız bizleri izlemede kalın arkadaşlar. Yalı Çapkını dizi setinden de yeni görüntüler var. Dizide Ferit ve Seyran karakterini canlandıran Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu bomba paylaşımlarıyla karşınızda arkadaşlar. İzleyin, izledikten sonra like atıp abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.